Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Sesim geliyor mu? Sorun yok değil mi seste? Herhalde yok. İyi akşamlar. İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Tamam. Süper. Nasılsınız? Umarım güzeldir. Yaz aylarınız nasıl geçiyor arkadaşlar? Ee, o sıkıntılı, kasvetli günler birazcık hafiflemiş durumda. Umarım hepinizin haritasında da olumlu yönde e, temaslar vardır ve bundan çok olumlu etkileniyorsunuzdur. E, Temmuz ayı finansal astroloji yayını için e, şu an karşınızdayım. Kısaca onları hemen anlatıp e, ayrılacağım. Evet, çok sıcak. Yani o oğlak etkisi gökyüzünde olacak. Ay sonunda birazcık serinler arkadaşlar ama yani Temmuz'dan bahsediyorum. Temmuz ortasında biraz, sonunda biraz. O zamana kadar sıcak devam edecek tüm ülkede. Evet, şimdi arkadaşlar önemli döngülerimiz var. E, Temmuz ayı da maşallah duyan gelmiş e, etkisi altında. Öncelikle ben e, yorumları kapatmak istiyorum müsaadenizle. Pardon bir saniye. Evet, dikkatimin dağılmasını istemiyorum. Sonrasında tekrar açarız. Soru cevap şeklinde ilerleriz. Sizin de dikkatiniz dağılmasın arkadaşlar. Şimdi e, Temmuz ayında önemli gökyüzü hareketleri var. Dediğim gibi duyan gelmiş pozisyonu söz konusu. Birçok e, gezegen etkimiz var. Tabii önemli tarihlerimiz var. E, şimdi e, beş Temmuz genel anlamda e, bir döngü tarihi. E, trend değişikliğine neden olabilecek etki e, söz konusu olabiliyor. Bu tarih yaklaştığında, öncesinde ve sonrasında birkaç gün e, etkili olmakla birlikte. yedi Temmuz tarihinde arkadaşlar Uranüs diye bir gezegenimiz var. Yaramaz bir gezegen olur kendisi. Yaklaşık yedi yıldır da Boğa burcunda çoğu bireyin çok huzursuz olduğu bir yer çünkü sabit etkide bir burç Boğa burcu ama Uranüs sabit olamayan bir e, gezegen olduğu için orada çok mutlu etmedi bizi. yedi yıllık döngülerimizde bu Boğa burcu etkisi e, olumsuz yönde haritalarımızda aldığı, tetik aldığı noktalarda olumsuz yönde birçok deneyime sebep oldu hayatımızda. Şimdi bu kendini biraz daha iyi hissedeceği İkizler Burcu'na geçecek. Kendi gibi böyle e, oynak karakterde <laughs> olan İkizler Burcu'nda seyredecek yedi yıllık döngüde. Bu etki de birçok e, finansal anlamda da emtianın, işte kripto paraların vesaire e, devlet yöneticilerinin hepsinin hayatında değişik etkiler olacak. Yani güçlü bir pozisyon olacak. Ee, biraz pot kırmaya ve e, umursamazlığı etkileyen bir enerjidir bu enerji. Ee, tabii ki e, hangi emtiayı yorumladıysak onun haritasına göre de olumlu olumsuz yönlerini değerlendirebiliyoruz ama genel hatlarıyla Uranüs'ün İkizler seyrine geçmesiyle birlikte e, oynak bir e, piyasa ve e, kriptoların biraz daha ön planda olduğu, teknolojinin biraz daha ön planda olduğu, iletişim kanallarının biraz daha ön planda olduğu yedi yıllık bir döngüye doğru ilerliyoruz. Geçiş süreci ileri geri hareketleri derken işte yedi Temmuz tarihinde inşallah gerçekleşecek arkadaşlar. O tarih itibariyle de birçok değişimi e, sahneye alacak gibi gözüküyor. Gökyüzü böyle bir kombinasyon hazırlamış durumda hepimiz için. on Temmuz bir sonraki dikkat etmemiz gereken tarih. Çünkü o tarihte de bir dolunayımız var. Dolunayda da piyasalar aşağı yukarı hamlelerle e, kendini gösterebiliyor. O yüzden e, buradaki bu hareketlere göre de dikkatli olmakta fayda var. Dolunay süreci de sonlanma enerjisiyle hayatımıza dahil olacak Temmuz ayında. Sonrasında on üç Temmuz tarihimiz var. Burada da arkadaşlar e, eli sopalı öğretmen Satürn'ümüz retro hareketine başlatacak ve buradaki etkiyle birlikte Ee, sadece finansal piyasalar için değil, genel hayatlarımızda da aslında ileri geri hareketlerde bir geriye dönüp bakmamızı sağlayacak birçok konuda. Satürn'ün bu e, yavaşlama hamlesi de para piyasalarında önemli olacak arkadaşlar. Ardından da on sekiz Temmuz'da Merkür Retromuz var. Ticari faaliyetlerin biraz daha dikkatli olması gereken bir süreç olacak. Elektronik cihazlar vesaire, işte buralarda dikkatli olmak lazım sanki. Değişikliğe gidilmesi e, gereken konularda da bu elektronik aletlerde retro sürecine girmeden tamamlamak en azından süreçte sıkıntı yaşamanızı bir tık daha az etkileyecektir. Buralara dikkat edelim. Ticari e, savaşlarla ilgili tüm dünya genelinde de e, retro süreci önemli. Bu süreçteki hareketlilikte, daha doğrusu e, hareketlilik yön değiştirebilir. Bazı e, durumlarda e, kaideler değişebilir. Merkür Retro, bu Merkür Retrosu'na özellikle. Aslan Burcu'nda gerçekleşeceği için genelde yöneticilerimizle alakalı da sert çıkışlar, e, fikirlerin daha e, kükreyerek iletilmesi ve geçmişteki e, bazı hataların da gün yüzüne çıkıp yöneticileri rahatsız etme gibi durumlarda karşılaşacağız gibi gözüküyor bu Merkür Retrosu'nda arkadaşlar. Güzel olsun hepimiz için. Ticari anlamda da evet para piyasalarını etkileyecek. Birazcık bir durulma bazılarında sebep olur. Alım fırsatları verecek ama tek başına Merkür Retrosu'nun böyle bu tarihe denk gelmesi değil. O tarihte de başka yine yeni ay döngülerinin olması, işte küçülen ay fazının olması vesaire derken işte bu, bu süreç hepsi bir kombinasyon olup benzer tarihlerde denk geldiği zaman da e, daha kuvvetli çalıştığını da biliyoruz arkadaşlar. Şimdi altınla başlamak istiyorum. Altının e, yükselişi e, devam edecek arkadaşlar. Temmuz ayında da birlikte bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bu bilgilendirmeler sadece finansal e, astroloji öngörüsüne dayalı olduğunu da tekrar altını çizmek istiyorum. Altının yükselişi evet ilk haftada Temmuz'da devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Oldukça olumlu açılar alıyor. Sonrasında yedi Temmuz tarihi benim için önemli. O tarihte tekrar bir haritası tetik alıyor ve buradaki hareketlilik biraz daha hızlı olabilir yukarı yönlü. yirmi dört Temmuz tarihi yine bir sonraki dikkat ettiğim tarih. Bu tarihte arkadaşlar bir geri çekilme alım fırsatı olarak değerlendirilebilir gibi gözüküyor. Asıl şovunu da Eylül ayında yapabilir altın bize. Onu daha sonra konuşacağız. Gümüşten bahsetmek istiyorum. Gümüş e, Temmuz ayının ilk iki haftası ve özellikle on altısına kadar yukarı yönlü e, hareketine devam edebilir. E, on sekiz ile yirmi dördü arasında da bir alım fırsatı verebilir gümüş. E, takip edenler için bunu özellikle paylaşmak istiyorum. Bakır emtiyası biliyorsunuz Merkür Retrosu'nun şanındandır. <laughs> Retro tarihlerinde bakır geri çekilme gösterebiliyor. Özellikle duran pozisyonu olduğu birkaç gün ilk başlangıç ve bitiş tarihlerinde. Buralardaki hareketliliği de değerlendirmek isteyenler bakırı takip eden takipçilerim için de paylaşmak istedim. Bakırın hareketliliği de sizi mutlu edebilir bu ay için. Ee, kağıt paralara geçmem gerekiyorsa da şöyle, dolarda arkadaşlar e, bir yukarı hareket gelebilir. Evet ayın e, yani birinde, üçünde, özellikle üçündeki hareket e, oldukça yukarı yönlü etkiyi arttırabilecek bir hareket olabileceğini düşünüyorum. E, ayın onu ile on beşi arasında e, dolarda bir geri çekilme olabilir. Bu alım fırsatı olarak alıcısına e, değerlendirilebileceği bir alım fırsatı olarak e, gözüküyor. Buradaki hareket yatırım yapmak isteyenler değerlendirebilir. yirmi dördündeki yeni ay yine doların haritasında yukarı yönlü çıkmasını sağlayacak gibi, tetik alacak gibi gözüküyor arkadaşlar. yirmi dördü, yirmi dördündeki yeni ay, yirmi dört Temmuz'daki yeni ay yine doları pozitif yönde etkileyecek gibi gözüküyor. Euro'dan bahsetmek istiyorum. Euro'da da arkadaşlar ayın on dördünde on dört Temmuz'a kadar evet, piyasalarla birlikte bir yukarı hareket olabilir mi? Olabilir ama bence çok büyük bir etki e, alıcı, alacağını düşünmüyorum. Yani ilk iki hafta sadece pozitifti diyebileceğimiz e, bir süreç olabilir. E, ayın on dördünde sadece pozitif yönde, evet yukarı yönde bir hamle yapma olasılığı var. on dördü civarında, on yedisinde, e, yirmi üçünde e, özellikle e, haritası negatif tetik alıyor ve aşağı yönlü bir e, hareket görebiliriz Euro'da. yirmi sekizinde, yirmi sekiz Temmuz'da arkadaşlar Euro'nun haritası yukarı yönlü hamleyi destekleyecek etki altında olacak. Bakalım yaşayıp görelim. Yatırımcısına umarım kazandırır. Sterlin'den bahsetmek istiyorum. Sterlin'de bu ayı açıkçası ayın sonundaki etkiler ve işte başlangıcındaki etkiler oldukça güçlü. Yukarı yönlü hareketini çok kendinden emin adımlarla ilerleyecek gibi gözüküyor. Ee, sadece onda da on bir, on iki, on üç, on dört bu civarda, bu tarihler arasında bir alım fırsatı gerçekleşebilir gibi gözüküyor sterlinde. Ee, ülkemizin borsasından bahsetmem gerekirse şimdi burada on dört Temmuz haftasında aşağı yönlü bir hareket gelebilir. Buralar yine alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Genel bir e, piyasada orada bir güvensizlik ya da e, yani hacimde de bir azalma olabilir arkadaşlar. Çok tercih edilmeyecek gibi gözüküyor ayın on dördünde, on dördünde olan haftada. E, yirmi sekizi ile başlayan hafta burada da yukarı yönlü hızlı bir hamle gelme olasılığındayım. Umarım yanılmam. Bu etki e, birçok yatırımcıyı e, mutlu edecek gibi gözüküyor. E, ay genelinde de yine yeme içme sektörünün etkisi devam edecek arkadaşlar. Bir sene yaklaşık bu e, etkiyi söyleyeceğim size. Çünkü çok güçlü bir etki bu. Ee, yine iletişim kanalları ile ilgili ve hava yolları ile ilgili hareketlenme olabilir. Ee, buradaki e, hareketlenme de umarım sizi mutlu eder ve e, güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi işlenmiş petrol ve doğalgazla ilgili de e, ay ortasında bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bu çok doğal olacak, doğal karşılayacağız. Ardından tekrar yukarı yönlü bir hareket olarak karşımıza çıkacak gibi gözüküyor. E, dalgalı bir e, etki olacağını düşünüyorum. Özellikle işlenmiş petrol ve doğalgaz için hareketli olacak. Savunma sanayi, metal, e, metal işleriyle ilgili tüm sektörler aslında yine e, bu ay e, teknik anlamda e, güzel göstergeleri varsa destekleyici açılarda e, yukarı yönlü hareketleri gerçekleştirmesini sağlayacaktır arkadaşlar. Kriptolarla ilgili de biliyorsunuz özel bir grubum var ücretli. Onun dışında çok ayrıntı orada veremiyorum, o yüzden e, onlara saygısızlık yapmak istemiyorum. Ama bu ay e, kriptolarda da e, Haziran ayındaki gibi e, Böyle canınızı sıkabilecek etkiler söz konusu evet olacak. E, böyle aldı gitti boğa var artık diyenlere çok e, inanmamak gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir açı ben görmedim. E, umarım yanılırım. E, yalnız e, ara yükselişler evet olacak. Ee, özellikle Temmuz ve Ağustos ayında bir A T H beklentim olduğunu, hatta iki A T H <laughs> beklentim olduğunu da daha önce sosyal mecralarda paylaşmıştım. Finansal astroloji olasılığı e, gereği bunu söylüyorum. Umarım yanılmam. Sizler de güzel e, faydalanırsınız. Her altcoin'in yükselmeyeceğini tekrar hatırlatmak istiyorum. Harita statik alanlar özellikle yükseliş vaat ediyor. E, bu ayın coin'i e, B N B coin olabilir. Bir bakın, teknik olarak beğenirseniz, güzel yerler varsa yukarılarda sizin için de doğru olduğunu düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte paylaşmak istedim. Yengeç etkisi çünkü B N B'de oldukça kuvvetli arkadaşlar. Şimdi yorumları açacağım ama sizden ricam arkadaşlar, kriptolarla ilgili çok fazla şey yapmayalım. Yani orası çünkü çok apayrı. Onu grupta paylaşıyorum.